Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün kardeşlerimize, özellikle evli kardeşlerime, aralarının düzelmesi için sihir, büyü, nazar, kötü göz, kötü nefes, kötü bakış size yaklaşamasın bile. Bunun için kardeşlerimize, dostlarımıza inşallah bir güzel dua terkibi söyleyeceğim. Evlilik duaları anlatıyoruz, kısmet duaları anlatıyoruz. Hocam biz evlendik, her şey çok güzel başladı. Masal gibi bir aşk. Hikayemiz bizim böyle başladı. Eşimle birbirimize aşık olduk biz. Birbirimizi çok sevdik. Hocam ben eşimin gözlerinin içine bakmaya doyamayan bir insanım. Ama bir şey oldu. Biz hiç durup dururken böyle yok yere çok basit sebeplerden, sonrasında düşündüğümde gülüp geçtiğimiz sebeplerden öyle kavgalar ediyoruz, öyle küslükler yaşıyoruz. Bazen günlerce birbirimize sırtımızı dönüyoruz, yatakları ayırıyoruz. O yatak odasında yatıyor, ben içeride yatıyorum falan. Ben çocukların yanında yatıyorum falan eşim diyor. Peki ne oldu yani hani evi ocağı kumarda falan mı kaybetti? Namussuzluk, haysiyetsizlik, Allah korusun, Allah muhafaza etsin yani. Namusunuza bir leke mi geldi, bir halel mi geldi? Yok. Bir anlatıyor sebepleri, Allah'ım gülersin yani. Tamam, kınamayalım kimseyi. Kınamak için anlatmıyorum bunları. Çözüm var mıdır? Evet vardır. Onun için anlatıyorum. Yani abi şu duayı uygulayan, bak radyoda anlattım bunları, bir 7-8 ay oldu. Eşiyle arası düzeldi. Birbirinden uzak durup tiksinenler vardı ya. Dedi ki birisi, bak hiç unutmuyorum. Bir ablamız, hocam ben kocamdan tiksiniyorum dedi artık. En baştan beri mi? Yo, ölüyordum ben dedi bu adam için. Birisi var, ben dedi hocam eşim için dedi ailemi, annemi, babamı karşıma aldım. Onları sonra ikna ettim, biz evlendik. Ama şimdi birbirimize düşman gibi bakıyoruz dedi. Allah Allah. Biri dedi ki hocam biz sebepsiz yere tartışıyoruz. Kavgamız bizim hiç bitmiyor. Biri dedi ki hocam eşimi gördüğümde böyle başımda, ensemde ağrılar oluyor. Göğsüm daralıyor. İçim, nefesim sıkılıyor falan. Biri dedi ki hocam bak bunlar hep kardeşimizin anlattığı ha bize. Bak not almışım hepsini. Yazmışım kardeşlerimizin bize söylediklerini. Biri diyor ki hocam biz dışarıdayken çok iyiyiz. Eve geldiğimizde sürekli bir huzursuzluk. Hocam eşimle aramızda sürekli bir iletişim kopukluğu var.
Hocam eşimle birbirimize, karı kocanın birbirine karşılıklı sürekli aşırı kibirli davranışları var. Allah korusun. Hocam eşimin haram ilişkilere meyletmeye böyle yakın olduğunu seziyorum, hissediyorum, yakalıyorum diyenler. En basit olayda boşanmadan bahsedenler. Kendi yakınlarına küsüp herkesi kötü bilenler. Evinde rızıksızlık, bereketsizlik, geçim darlığı olanlar. Birbirinden artık huzur bulamayanlar, odalarımızı ayırdık falan diyenler. Bak size formül söylüyorum. Bir sürahi su önüne koy, Ramazan gelmeden bunu yap. Mübarek cuma kaçırma bak. 19 tane lev enzelnadan başla huvallahüllezi. 19 tane Ayetel Kürsi. 19 tane İnşirah suresi. 19 tane Felak suresi. 19 tane Nas suresi. 19 tane İhlas suresi. 19 tane Fatiha suresi. 19 tane Subhanekallahümme duası. Bir sürahi suya bu duaların hepsini oku. Tecvid falan bilmiyorsan Kur'an-ı Kerim okumayı düzgün bilen birinden rica et. Yok hocam ben hallederim diyorsan kendin yap. Bir sürahi suyu doldur, bu duaları oku. Sonra hu de. Sonra hocam bu sürahiyi de bir damacanaya böyle çoğaltarak, anladın mı? Mesela damacanayla veya neyle içiyorsan suyu. Bunu ayrı bir yere koy. Bu sürahiyi ayrı bir yere okunmuş su olarak ayır. Normal içtiğiniz sürahiyi hep bundan biraz kat böyle. Az az, az az, az az. 30 gün, 40 gün bak bunu uygulayacaksın. Ama faydasını görmen 40 gün sürmeyecek benden söylemesi. Nereden biliyorsunuz insan bunu? Dua çok büyük hocam. Ben duanın faziletine iman etmişim. Oradan biliyorum. Ailenizde bir anda hocam her şey tersine döner. Bir anda o az önce saydığım bütün sıkıntılar, dertler bıçak gibi kesilir. Evinize, ailenize, size nazar değmez. Büyü varsa bozulur. Kavgalar biter. Huzur olur. Muhabbet olur. Eşit birisi dedi ki hocam eşim evi terk etti. Dedim bunu yap. Bunu yap. Ondan sonra göreceksin eşin de gelecek Allah'ın izniyle. Anladın? Bu bir. Allah'ın izniyle hocam. Bunu söyleyeyim size. Bu dualardan güzelce istifade edelim kardeşler. Bir. İkincisi, bir de sürprizim var kardeşlerime. Ayrıca kardeşlerimize, dostlarımıza bir de güzel dua kolyesi var ama çok muazzam bir şey bu hocam. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde müjdeler vererek anlattığı kızıl akik taşı. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane efsane, iki tane muazzam dua var. Bir tanesi borçtan, dertten, maddi sıkıntılardan, problemlerden kurtulmak duası.
Bak diyor ki bir insan büyük borca düşse, ödeme imkanı bulamasa, kimse kendisine yardım etmese, bu duayla meşgul olsun. Allah diyor ona kapılar açar, bütün borcundan kurtarır. Diğer dua. Hocam çok göz değiyor, çok nazara geliyoruz, çok ailevi problemler var, bitmiyor. Sihir, büyü, nazar gibi şeylerden çok böyle muzdarip olanlar. İşte yıldızım düşük hocam, ben bu tarz kötü enerjilerin çok etkisi altında kalıyorum. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim bilemiyorum diyen kardeşlerimize, dostlarımıza bu dua kolyesini söylemiş olayım. Ön yüzünde, arka yüzünde bak iki dua var. Birisi maddi sıkıntılardan, birisi de aklınıza gelebilecek manevi, ailevi, ruhi, bedeni problemlerden, ailevi sıkıntılardan vesaire. Kısmetsizlik, bereketsizlik, nasipsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı bende de var diyenler kurtulur Allah'ın izniyle. Erkek, kadın, herkes taşısın üzerinde hocam. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve. WhatsApp'tan yazın, istifade edin. Kolye ile beraber kardeşlerimize 208 sayfalık içinde hayatınız boyunca okuyabileceğiniz muhteşem dualar var hocam. Ailevi sıkıntı için, kısmet için, evlilik için, zenginlik için, hacet duaları arayanlar, şifa duası arayanlar, korunma duası arayanlar, hepsi yani. Hayatınız boyunca size lazım olacak duaları burada bulacaksınız. YouTube'da anlattığım dualar birçoğu burada. Radyoda, televizyonda anlattığım sohbetlerdeki dualar hep burada. 3 tane de dua afişi var yanında. He bak, kolyenin yanında kardeşlerimize dua kitabını gönderiyorum. Kitabı gördün. Ayrıca 3 tane dua afişi. Bakın değerli kardeşler, bir tanesi İdris Aleyhisselam'a Rabbimizin öğrettiği 40 tane dua var. Kolyedeki dualar da onlardan. O 40 duanın tamamı burada yazıyor. Arkadaşlar siz dostlarımıza tavsiyemdir. Evinize, iş yerinize asın. Muhteşem bereketler yağacak Allah'ın izniyle. İki tane de şöyle korunma duası mahiyetinde. Biri Hilye-i Şerif, Peygamberimizin hilyesi. Birisi de Hizbul Masun, İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı korunma duası. Bakın bu duaların bulunduğu yerlere nazar, sihir, büyü yaklaşamaz, varsa iptal olur. Etkisiz hale gelir. Şeytan gelemez, hırsız o eve yaklaşamaz. O evde karı koca arasında, anne baba ile çocuklar arasında bol muhabbet olur. Biiznillahü Teala. Çok efsane güzel dua afişleridir. 3 tane de dua afişi size bedava gönderiyorum. Ben de isterim diyenler WhatsApp'tan yazın, istifade edin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.